Arkadaşlar merhaba. Bugün Hatay Altınözü'nün Hanyolu mahallesindeyiz. Hanyolu'ndan çıkmak nasip olmadı. Geçen hafta da Hanyolu'nda yine sizlere video yapmıştım. Bu hafta değerli bir abimizin yanındayız yine. LATKANİ kayısı. Çekirdeği beyaz olur bu kayısının. Değişik bir kayısı türü olduğu için sizlere bundan bahsetmek istedik. Nesli tükenen demeyelim daha doğrusu.
Tükenmek üzere olan.
Tükenmek üzere olan kayısı çeşidimiz Hatay yöresinde yetişiyor özellikle. Ha diyeceksiniz talebi karşılayabilir misiniz? Talebi karşılayamayız. Şimdi abimizi de bir tanıyalım, üretici abimizi de. Profesyonel olarak yapmıyor, hobi olarak yetiştiriyor. Fakat sağ olsun kaç çeşit ağaç var şu an burada?
Şu an burada 4-5 çeşit kayısı türü var.
5 çeşit kayısı türü var. Bir tanesi latkani.
Evet. Bir tanesi Latkani. Bu tarihi bir kayısı. Babadan kalma. Yani 50 yaş altının çok fazla bilmediği bir kayısı. 50 yaş üstünün de çok iyi tanıdığı bir kayısı. Özel tüketilen bir kayısı. Bilen vazgeçmez, bilmeyen de elini sürmez. Böyle bir kayısıdan bahsediyoruz.
Aynen arkadaşlar, benim yaşım 40. Kayısıyı aslında yemişim, tüketmişim. Bu civarda var çünkü bu kayısıdan. Hassa'da da var, bizim dayımlarda var bu kayısının aynısından. Ama ismi LATKANİ kayısı diye ben de çok detaylı olarak bilmiyordum. Bugün öğrendim abimizden. Hemen bir video yapalım dedim bununla ilgili. Bunu bilen hakikaten tadını ben de yedim. Efsane bir tat. 40 yaş üstü insanlarımız yani.
Evet.
Daha doğrusu 50 yaş üstü biliyor.
50 yaş üstü.
40 yaş altı çok gençler bilmez, bu kayısının tadını da bilmez. Talepleri karşılayabilir miyiz? Yani şimdi bir eşten dosttan 50 kilo 100 kilo istiyorum diyen olsa
Yok, 100 kiloyu karşılayamayız da olan bu. Zaten biliyorsunuz ömrü çok kısa bir kayısı.
olan bir ağaç zaten
Ortalama 5-6 günlük bir ömrü var. Dolayısıyla yani işte görüldüğü gibi rüzgar olunca da hepsi ağacın altında. Yani toplamda 30-40 kiloluk bir kayısımız kaldı. Yaklaşık 50 kilosunu verdik, dağıttık isteyen taleplilere.
verdik zaten. Bugün de zaten bir 20-25 kilo sipariş var gibi, ben de bir ağaç bugün toplanır gibime geliyor.
Yani bir öyle gözüküyor. Evet, öyle gözüküyor.
Şimdi aldığımız bilgilere biraz da araştırma yaptık bu ağaçla ilgili. Pazar değeri yüksek aslında arkadaşlar. Fakat raf ömrü çok kısa, ağaçtaki ömrü de çok kısa. Bir hafta içerisinde oluyor, geçiyor. Bundan dolayı da çok fazla üretici bu işe girmiyor anladığımız kadarıyla. Ama önceden burada
Yaklaşık 100-150 ağaç vardı.
100-150 ağaç vardı.
Evet.
Üretici tabii bunun ömrünün kısa olmasından dolayı malum her şey ekonomi olmuş durumda bu devirde.
Ha bunu hobi olarak yapıp yine bu ağaçların ülkemizde bir tür olarak kalması, endemik tür olarak kalması güzel bir şey, sevindirici bir şey. Buradan ben abimize de teşekkür ediyorum. Ne olursa olsun bu ağaçtan vazgeçmemesi. Eşine, dostuna, hani her şey para da değil. Burada işin ticari boyutunda zaten değil abimiz. Bunu eşine, dostuna, sağa sola ikram, hediye babında, işte gelen giden bizim gibi misafirler olduğu zaman bir tabakta önüne koymak adına. Burası totalde 30 dönüm civarı değil mi?
Evet, evet.
30 dönüm zeytin yetiştiriyoruz.
30. Zeytin, incir, badem, nar.
Zeytin, incir, badem. Bunlardan da ekonomik değeri olan herhalde şu an en fazla zeytin sizde.
Zeytin doğru.
Zeytin, kendi zeytinyağımızı üretiyoruz.
Doğrudur.
Kaç kilo zeytinyağı çıkıyor totalde?
Yaklaşık olarak benim 5-600 kilo. Benden başka 6 kardeşim daha var. Abim var falan. Totalde yani 2 ton civarında yağ toplamda olan yağ bu kadar.
Bunu da söyleyelim arkadaşlar. 2 ton civarı abimizin yağı var. Satın almak isteyen olur. Tamamen %100 doğal, organik yetişiyor. Abimiz zaten özelde de sohbetinde biz ilaç hiçbir şekilde kullanmıyoruz. İlaca karşıyım. Doğal olarak bura mesela etrafta otlar var. Bir şöyle etrafı da çekerseniz görürsünüz. Sadece buralar sürülüyor arkadaşlar. İlaçla ot mücadelesi kesinlikle yapılmıyor. Tamamen doğal. Bu iş adanmışlık meselesi arkadaşlar. Bu iş gönül verme meselesi. Diyeceklerimiz bu kadar. Teşekkür ediyoruz. Mahmut Bey, siz de aslında alsak, siz de birkaç kelime söyleseniz bu işle ilgili.
Şimdi aslında ben şöyle sadece şöyle estağfurullah gayet güzel.
Eksiğimiz mutlaka olmuştur.
Şimdi benim söylemek istediğim şey öncelikle teşekkür. Hem bu
Şunu da bir saniye bakın. Arkadaşlar bakın, çekirdek beyaz.
çekirdek bembeyaz.
Şöyle yakından gösterelim. Bunun çekirdeği bu şekilde beyaz olur bu kayısının.
Evet.
En büyük ayırt edici özelliği budur. Bir de şerbet gibidir. Tadı hakikaten çok çok lezzetli.
Evet.
Şekerpareye falan da benzemiyor. Çok daha güzel bir tadı var. Ama bir haftalık ömrü var. Bir hafta içinde yediniz.
Evet.
Ağaç oluyor, bitiyor. Bu şekilde Mahmut Bey'e şimdi verelim.
Aynen öyle. Şimdi ben Yanık ailesine öncelikle bu misafirperverliğinden dolayı çok teşekkür etmek istiyorum. Ahmet abiye de, kıymetli eşine de, ailesine de olduğu gibi. Şimdi bu büyük bir vazife, büyük bir görev. LATKANİ kayısı artık son 5-10 yıldır pek göremediğimiz, yani halde bile bulamadığımız bir kayısı. Ben yani tesadüfen bir yerde otururken, arkadaşımızın evinde otururken kayısıya denk geldim.
Dedim ki ya Mehmet bu kayısı başka bir kayısı Abdullah getirdi dedi. Abdullah dedim bu kayısıyı nereden buldunuz? Dedi işte eniştemin evinden. Yani eniştemin bahçesi var. Dedim bunu bir şekilde bizim insanlarla paylaşmamız lazım. Ki o ilk video 300 bin civarında izlendi. Sağ olsun arkadaşlarımız da paylaştı. Hatay da paylaştı.
Evet.
Şimdi senin bu kanalının gerçekten önemli bir misyonu var. Yani Gezen Çiftçi kanalı bu tür şeyleri de gündeme getirirse çok daha iyi olacak. Bir kere Ahmet abiye bu misyonu eda ettiği için biz çok teşekkür ediyoruz.
Etmeyin.
Öncelikle babasına rahmet dileyelim. Babasından beri gelen bir süreçmiş bu.
Sağ olun.
Ondan da tek isteğimiz devam ettirsin. Yani birkaç tane daha isteyene gerekirse çekirdeğinden versin, fidanından versin. Bu meyve bir şekilde Antakya'da yine olmaya devam etsin. Çünkü bunun marmelatı çok değerli dostum. Kayısının kendisinden daha çok, çok ince kabuklu olduğu için marmelatı çok değerli.
Evet.
Şimdi Antakya Gastronomi Derneği'nden kıymetli abimin de çok yakından tanıdığı Süheyl abiyle görüştüğümüzde, Metin abiyle, başkanımız Metin abiyle görüştüğümüzde bir kere bu kayısının gerçekten çok değerli olduğunu söylediler. Şimdi önceden bu kayısı yapıldığında yani marmelatı yapıldığında içine çekirdeği de kırılıp konmak suretiyle apayrı bir tadı oluyormuş değil mi abi?
Evet. Evet, evet.
Siz nasıl yapardınız abi?
Biz de aynen öyle. Çekirdeklerini kırıp çekirdeklerin kabuklarını aldıktan sonra birlikte onu pişirip öyle tüketiyorduk.
Evet. Peki kabuklarını yani çekirdeği haşlayarak mı?
Hayır, hayır.
Kabuğu nasıl alıyordunuz?
Çekirdeği kırdıktan sonra çekirdeğin içindeki o
He?
Beyaz kısmı içinde.
beyaz kısmının da kabuğunu alıyoruz.
O nasıl alıyorsunuz onu? O normalde haşlanarak yapılır.
Yok, kendiliğinden şey yaptığın zaman çıkıyor, çıkıyor.
Kaşirlemek denir Antakya'da. Çıkılıyor. Onu da aldıktan sonra onu kırıyorsunuz.
Aynen öyle.
Marmelatın içerisine.
Aynen karıştırıyoruz onunla beraber.
Çok güzel bir lezzet bu. Şu anda kaybolmak üzere olan bir gastronomik değer bu.
Evet. Doğru, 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 doğru.
Doğru değil mi? Şimdi bizim temennimiz, bizim dileğimiz bu çok büyük olmayan, kızarmayan, sarı, eriye çok benzeyen ama bambaşka bir lezzeti olan bu kayısının daha çok üretilmesi, değerli abimiz gibi abilerimizin kıymetinin bilinmesi ve desteklenmesi. Mesela bu ağaçlar koruma altına alınabilir ve gerekirse devlet desteğiyle büyütülebilir. Çiftçi de burada rahat eder yani.
Tarım İl Müdürlüğü, Tarım Orman bununla ilgili proje yapabilir ama dediğim gibi bunun en nihayetinde en temel sıkıntısı kısanın sürenin çok kısa
Tabii.
Çok kısa olması,
olması.
O bir haftada peki tesis yapılamaz mı?
evet.
Bir tesis yaptık, marmelat üretim tesisi. Bir haftada hızlıca toparlandı. Ondan sonra da hemen marmelata döndü. Bütün Türkiye'ye dağıtıldı. Özel organik ürün olarak.
Tabii o olabilir.
Olabilir o.
Yani
Endüstriyel boyutta değerlendirilebilir. Ama bunun için kapama bahçelerin de olması lazım. Bu talebin de karşılanması lazım.
anladım.
En nihayetinde bir tesis olacağı için öyle bir 100 ağaçla 200 ağaçla olmaz bu iş.
Evet.
Çok
Anladım.
Mümkün değil.
daha fazlası lazım.
Çok daha fazla ağaç lazım.
Bu politika.
Bunun en güzeli bu. Tabii bunun en güzeli butik. Yereldeki işte en azından kendi çiftçimize bunu tanıtarak, işte Mahmut Bey'in mesela bahçesi var 500 metre. 2 ağaç siz ekeceksiniz, 2 ağaç ben ekeceğim.
Peki tarımda şu zorlama yapılamaz, zorlama demeyelim mi, teşvik yapılamaz mı? Atıyorum bir şey yaptınız, bir tarla yaptınız. Her kişi kendi tarlasına atıyorum 5 kök atalık ürün ekecek. Yani aslında bu atalık ürün bundan ekecek.
Evet.
Atıyorum bir hurma vardı az önce konuştuk. Neydi abi bu?
Evet. Yeşil hurma.
Yeşil hurma. Başka bir isim söylemiştiniz.
Mallit diyorlar. Bizim Antakya dilinde mallit.
Barlet diyorlar işte. Mesela o hurmayı ben 10 kişiye sordum. 10 kişiden biz Gastronomi Derneği'nde tartıştık. Kimse net adını söyleyemedik. Söyleyemiyoruz. Çünkü herkes başka bir isim biliyor.
Şimdi o hurmanın net bir adı gerçekten yok. O hurma sadece Hatay'da var yine.
Yok işte. Aynen.
Trabzon hurması deniliyor.
Meneseri, mineseri. O da aynı.
Yani mesela o da aynı.
Yani
Bunların sadece Hatay'da olan yöresel ürünler aslında bunlar. Yeşil, içi simsiyah olur. Çok lezzetlidir bu hurma.
tabii.
Hani o sararan hurmalardan da değil ve bu sararmıyor da bu hurma.
Bak senin dediğin hurma o değil. Bizim dediğimiz dışarı çamur gibi böyle baksan almayacağım bir hurma ama içi sapsarı olup tatlı olan hurmadan bahsediyorum.
Değil. Kış hurması o zaman.
Kış
Kış hurma.
Tamam.
hurması Ocak ayında
Bak o başka bir şey.
O ayrı.
olurdu falan.
O hiç yok zaten. <laughs>
O kış hurması fazla yok. Antakya'da birkaç bahçede biliyorum.
Aynen.
Ben
Evet, aynen.
O eski Antakya evet, eski
onları gizliden gidip topluyorum. <laughs> Gizliden gizliden.
<laughs> Yani bunların bir şekilde tarif edilmesi, adlandırılması.
Antakya evlerinde olurdu onlar.
Şimdi coğrafi işaret alıyoruz. Neye alıyoruz abi coğrafi işareti?
Çökeleği alıyoruz.
Çökeleğe.
<laughs> Çökeleği alıyoruz abi.
Çökeleği zaten herkes biliyor. Yani işaretlemesen görünen köy kılavuz istemez. Ama bunun bir şeyi var yani, misyonu var.
Tabii bu endemik bir tür bir de.
Bu gitmek üzere. Ya Instagram'dan bir iki arkadaş yazdı. Şimdi buradan da videoyu yayınladığımız zaman onlar da görür inşallah. Nereden alabiliriz dedi. Şimdi izniniz varsa ben Han yolundan Ahmet Yanık abimizden eğer burada kalmışsa alabilirler. Bu sene alamazlarsa seneye sıraya girirler, seneye alırlar.
Seneye alırlar.
Değil mi Ahmet abi?
Evet, evet.
Seneye bir iki ağaç daha yaparız.
Ya, evet.
Tabii yine yetişmesi 3-5 sene öyle hemen olmuyor da bu ağaç.
Ya <laughs> yani gerçekten ya biz adamlar talep ediyoruz diyor. Kaç kişi oldu yazıyor bunu.
Evet.
Yani o zaman Ahmet Yanık abimi bulurlar Han yolunda. Gelirler. Buradan eğer varsa burada yeterince kaysı alabilirler. Bu sene artık şansları çok birkaç günlük zayıf gibi görünüyor ama belli de olmaz.
Zayıf gibi gözüküyor. Yani zaten dökülmüş gibi.
Dünkü rüzgar bayağı bir
Dünkü rüzgar üstünde bırakmadı neredeyse.
Aynen.
evet.
Maalesef.
Peki abi sizin, buyur kardeşim.
Şimdi yavaş yavaş şey yapalım diyecektim ama
Evet.
Evet.
Sizin söyleyeceğiniz bir şey var mı yani?
sizin
Özellikle söylemek istediğiniz çiftçiye, üreticiye.
Ya bizim zaten şöyle, çiftçinin hiçbir değeri yok. Dolayısıyla çiftçi çiftçiliğini yapmaz oldu. Çünkü zarar ediyor. Zarar ettiği için de kimse bu topa girmiyor artık.
Şimdi bu bir tarihi eser kadar değerli bir şey.
Bu başka.
Bunun da desteklenmesi lazım. Bunun ticari tarafının apayrı değerlendirilmesi gerekiyor.
şimdi arkadaşlar ben başta da söyledim. Bu iş gönül işi. Bu işin parasına bakmıyor.
Evet.
Ahmet abimiz bu işin parasında değil. Bu işin parasına bakacak olsa zaten burada küllü zarar ediyordur.
Doğru.
Yani misyon bu iş.
Bu yani tamamen gönül işi. Eşe dosta ikram işi.
Aynen, aynen, aynen.
Ben de çiftçilik yapıyorum arkadaşlar. Bizim de dönem dönem para kazandığımız oluyor. Para kaybettiğimiz oluyor. Zarar ettiğimiz oluyor. Ama asla üretimden vazgeçmiyoruz. Bunda da en temel neden arkadaşlar ülkemiz için. Gezen çiftçi olarak da ben sağa sola gidiyorum. Bu şekilde işte arkadaşlarımızın elinden geldiği kadar tanıtımlarını yapmaya çalışıyoruz.
Bu da yine bir gönül işi. Bir işte mesela arkadaşlar bana diyorlar ya reklamdan gelirim, reklamdan gelirim yok arkadaşlar. Ben reklam da koymuyorum. O YouTube'da diyorlar reklam başı. Onu YouTube bildiğim kadarıyla herkese gösteriyor reklamları.
Evet.
Ondan kazanıyorsa YouTube kazanıyor. Bizim kazandığımız bir şey yok.
<laughs>
Bizim burada kazandığımız işte geliyoruz arkadaşlar. Kayısı yiyoruz. Abilerimizin yanında.
Afiyet olsun, hoş gelmişsiniz.
Vallahi bir kahvaltı yaptık ki Allah razı olsun,
Çayımızı çok da güzel bir kahvaltı yaptırdı.
Afiyet olsun.
Ahmet abi
eksik olmayın.
Afiyet olsun.
bize bugün çok güzel de bir kahvaltı yaptırdı.
Evet.
En büyük kazancımız bu. En büyük kazancımız dost kazanıyoruz. Arkadaş
Sağ olun, sağ
Evet.
kazanıyoruz.
olun.
Başka da bir kazancımız yok arkadaşlar YouTube'dan. Bunu soruyorlar çünkü YouTube'da reklam oluyor.
<laughs>
Oluyor, ben yani yapacak bir şey yok, koyuyor YouTube onu. <laughs>
Şimdi bu bölgede önemli bir söz vardır. Atana rahmet diye. Abi biz de diyelim atana rahmet. Allah razı
Atasına
Afiyet olsun.
olsun.
Sizin de atanıza rahmet.
rahmet, atasına babasına rahmet.
Afiyet olsun.
Evet. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz dostlar. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet.